Aşkolar, ezan okunuyor.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Bu arada benim odadan öyle güzel bir e, gün batımı gözükecek ki daha henüz gün batımı saatinde evde bulunmadığım için izlemedim herhangi bir gün batımı ama öyle hissediyorum. Şu an bile çok güzel duruyor. Şimdi e, şehirde karnaval varmış. Hani bu Brezilya'da olan karnavallar var ya, maskeler, müzikler, danslar, bir şeyler, onlardan varmış. E, ona gideceğiz. Er, arkasına da işte bir D J performansı, sonra da bir konser olacakmış. Önce biz Mert'le yemek yiyeceğiz ama. Sonra oradan ise diğer arkadaşlarımızla buluşacağız. Bayağı bir yabancı insanla tanıştım. İtalyan, Yunan, çok fazla İtalyan var. İtalyan, Yunan, işte Belçikalı, Hırvatistan, Almanya, Birleşmiş Milletler, bir de Temel yani ben o da. Herkes var ayol. Şimdi ben yine o parkın içinden geçerek e, kebap yemeye gidiyoruz desem. Kebap burada döner anlamına geliyor. İstanbul Kebap ve Efes Kebap diye iki mekan var. E, ikisini de Türkler işletiyor. Başka da Türkiye dair hiçbir şey yok burada. Bir tane çocukla tanıştık. Mart ayında buraya bir Türk marketi açmayı düşünüyormuş. Bakalım açsın neler getirecek merak ediyorum. Ben mesela Türk çayı aldım. Buldum bir yerden. Lipton Yellow Label Tea. Budur. Bağırışmayın kız. Maç var arkadaşlar. Hmm. Neyse şeyde görüşürüz ya. Merkezde ben karnavalda falan tekrar çekerim muhtemelen. Haydi bye. Naş. Naş Felado Colorado. Az önce karnavaldaydım. Orada da çektim zaten, gördüğünüz görüntüleri muhtemelen koymuşumdur. Karnaval güzel. D J performansı vardı. Bu da işte San Antoine Kilisesi. Yalan. Bir şey kilisesi işte, daha öğrenmedim. Daha şehirle ilgili çok fazla şey öğrenemedim. Anlatacağım hepsini. Ee, neyse karnaval güzel. Başta D J çıktı. Hafif böyle samba, Brezilya falan öyle o tarz şarkılar çaldı. O hafif dans ettik. Sonra e, bir tane grup çıktı işte. Onlar da şey yapıyor. Yine Portekizce şarkılar söylüyor. Yanık bir yanık sesleri var görseniz.
Çektim galiba yanık adamı. Çünkü bir tanesinin yanık, diğerinin o kadar yanık değil. Neyse beni biraz darladı yani. O sadece Portekizce ve e, bağıra bağıra söyleyemiyorsun. İnsanlar söylüyor. Portekizler, Portekizliler çünkü. Biz bir grup Erasmus'lu hıkkıdı bıkkıdı bir oraya dans ettik, bir buraya dans ettik. E hadi yeter yani. İki saattir buradayım. <laughs> Sıkıldım. Biraz ayrıldım gruptan. Şu an sokaklarda yürüyorum. Bir tane kızcağız var işte. Sen benim safe zone'umsun dedi bana. Siz hiçbiriniz safe zone olmuş muydunuz? Neyse işte. Ee, ben geleceğim bilmem kaça kadar işte orada mısın? Kıza diyorum ki ben hani sıkıldım birazcık ayrılabilirim bilmem ne. Ee, yok işte geleceğim gitme. Kardeşim. Neyse kıza bir şey demeyeyim. E, dolanıp dolanıp geri döneceğim o alana. Kızla biraz takılıp sonra nanay. Bugün odamı odamı topladım. Sonunda yerleştim. Biraz e, leş atıyordu maalesef. Böyle söylemek istemezdim ama geldiğimden beri yerleşemedim yani. Bir de evlerin, odaların mantığı hani ayakkabıyla geziyorsun odada. Ben istedim ki güzelce sileyim şöyle yerleri. Ee, çorabımla morabımla gezebileyim. Halı malı yok tabii, takdir edersiniz. Sonra dediler ki işte vilada alacaktım. O vilada no, hani evin ortak yerlerinde de kullanılıyor. Odana sokma istersen dediler. E mantıklı ayol. Ya böyle çömeceğim dizlerimin üzerine sileceğim o yerleri sarı bezle. Ya da ayakkabı terlik devam. Bir süre böyle, sonrasına bakarız. Öyle ayol. Görüşürüz. Hadi bay bay. Şu an şöyle bir sokağa geldim. Burası da bana Ayvalık vibes verdi. Yürüyoruz böyle minik tatlı tatlı işte şarap deneyebileceğiniz yemek restoranlar var. Şu an nereye geldim ya? Yeditepe İstanbul. Bir anda o kadar sessizleşti ki. Aa, ne oldu kız? Burada tutime bıçağı taksalar vallahi kimsenin haberi olmaz. Ay canım anam. Ama bak çok güzel manzaraya gidiyoruz ha. Deniz mi o kız? Nehir. Burada deniz ne arar? Buradan bir şekilde benim o karnavala geri dönmem gerekiyor. Neyse çocuklu bir aile geliyor. Bu beni sevindirdi. Demek ki yürünülen bir yol. Ee, bilmediğiniz yerde yürümenin e, en kötü kısımlarından biri de şu. Hangi sokakta bıçaklanacağınızı bilmiyorsunuz. <laughs> Ve telefonda asla güzel durmayacak ama şöyle bir manzarayı. Abi arabanın altını şey yaptın, gömdün. <gasps> Allah'ım telefonumu buradan düşürsem.
Güzel. Güzel ayol. İyi yere çıktık. Burası da Budapeşte gibi. Hayır, ne Budapeşte'si? Karaköy Eminönü. Eminönü karşısı, burası Karaköy. Neyse ben biraz foto çekileyim. Hadi bye. Arkadaşlar selam. Neredeyim? Nazare diye bir yerdeyim. Ee, burası sanırsam Avrupa'da ya da belki de dünyada bilmiyorum. Ee, çok yüksek dalgaların gözlemlendiği bir yermiş. Biz bugün bugünü burada geçireceğiz. Buraya bugün gelmemizin sebebi Google'dan bakabiliyorsunuz, işte Waves Forecast gibi bir şey var. Bugün için büyük dalgalar gözlemlenebileceği yazıyordu. E, asıl olay şurada, şu tepeye çıkıp o tepeye vuran dalgaları izliyorsunuz. Biz oraya da çıkacağız. Sonra şurada da bir e, füniküler var. Oradan tepeye çıkıyorsun. Şu anlık biz burada piknik yapacağız. Biraz taş topladık, yemek getirdik yanımıza. Böyle ya, burası dev bir sahil. Karşısı Amerika, adalar vapuru. Vapur yok karşıya, üzücü. Amerika'ya vapur yok. Neyse. Ee, yukarıda görüşürüz ya da piknik yaparken görüşürüz. Şu uçta görüşebiliriz. Şu an çarşısındayız. Buranın çarşısı tamamen sahil kenarına kurulmuş. İç taraflarda hiçbir şey olmadığı söylendi. Girmedik de. Biz şu an o gösterdiğim tepeye doğru yürüyeceğiz. Yani arkadaşlarım yürüyelim diyor. Oraya nasıl yürüyeceğiz? Bilmiyorum. Bence fünikülerle çıkılıp şurada bir zikzak yol var. Oradan da inilmeli. Ee, bakalım yolda göreceğiz. Hava sıcak. Montumu, mont beni ayındayız. O karikatürü bilenler ekleşiyor. Ee, o şey, montumu taşımak zorundayım. Bir de üstüne sivit giydim. Siviti de belime bağladım. Yani benim hava durumu şeyi, e, havayı koklayan adamlığım. Şöyle bu montu böyle taşımak zorunda olduğum için çok üzgünüm. Omuz skolyozu, çanta skolyozu. Bunu duymuş muydunuz? Ondan olacağım yakında yani. Sağ omzumla şey taşımaktan, mont taşımaktan. Neyse, çok güzel dalgaları izledik. Şimdi biraz da yukarıdaki dalgaları izleyelim. Öyle, görüşmek üzere. Şu an fünikülerden inmiş bulunmaktayız. Buradan o dalgaları izlediğimiz yere gidiyoruz. Fünikülerle çıkmamıza rağmen uç tarafa aşırı yürüyeceğiz bence. Ve hava da çok sıcak. Bilmiyorum, bir şekilde yapacağız yani.
Burası tam olarak bir şenlik. Allah'ım şunlar bizim köçeklere benziyor. Şu an işte e, dönüyoruz tamamen. Bugün karnaval var. E, Paskalya'dan kırk gün önce böyle bir birkaç günlük kutlama yapıyorlarmış. E, ama o kadar güzel ki herkes gencinden yaşlısına, e, herkes aşırı süslenmiş, yüzlerine simler sürmüşler, kostümler bilmem ne. Bayağı eğlenceli. İşte konser var sahil tarafında. Yetişebilirsek biraz ona bakacağız. Ama böyle yani <laughs> mesela şurada bir tane Pikachu yemek yiyor. Çekip, çekmek istemedim. Ondan sonra da direkt otobüsümüze geçeceğiz ve akşam dokuz gibi falan Coimbra'da olacağız. Konserden de biraz çekerim muhtemelen. Ne haber? Bugün burada karnaval var. Ve ben ne yaptım? Abla Esmeralda biliyorsun. Sus. Ee, <laughs> kostüm insanlar Halloween gibi ama korkunç değil. Tamamen böyle renkli, glitter. Allah ne verdiyse kız bizim romanlar gibi işte. Ee, giyiniyorsun, çıkıyorsun. Çıkın çıkın gelin diyerekten. Aşağıda partiliyorsun, eğleniyorsun. Sambasını yapan var. Rio Karnavalı gibi düşünün. Ben de Esmeralda oldum. Uzun bir eteğim var. Malefiz olan var. İşte böyle şıkıdım. Üzüm olan var. Üzerlerine mor mor balonlar yapıştırıp üzüm olan var. Brownie gördüm. Değişik kostümler vardı. Görsem daha çekerim. Ben max budur yani benden çıkacak olan yeterli. Adam olana çok diyebiliriz. Saçlarım da slayledi bugün. Şükürler olsun. Hani tamamen kendi kafasında takıldığı için o gün güzel olacak mı olmayacak mı o gün görüyorum. Bu arada burada E S N kart diye bir şey var. Bilekliğime bakın. Ee, bunu aldığınızda yirmi euro ödüyorsunuz. Buradaki Erasmus kulübünün buradaki, e, işletmelerle olan anlaşmaları sonucu daha indirimli, e, girmenize yarıyor oralara. Mesela biz bu M B Club denen yere iki buçuk euroya gireceğiz. Normali ne kadar asla bilmiyorum. Ve WhatsApp Dog'da içkiler daha ucuz oluyormuş bu bilekliği gösterdiğinizde. Bilekliği var, bir de kartı var işte. İkisi de aynı görevi görüyor. Aldık yirmi euroyu, umarım çıkartır. Aynı zamanda Ryanair, Flixbus gibi işte ulaşım şeylerinde de dört yolculuğa kadar, e, promo kod veriyor. E, indirim sağlıyor işte. O yirmi euroyu bir çıkarmasın. Neyse sus. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hayırdır? Niye getirdin beni buraya? Bok mu var burada? Evet, bok var. Bak.
Bok mu var burada de. Öyle sor. Bok mu var burada? <laughs> Gel bak. Bok var burada ya.
Merhaba. <laughs> Bu sahneyi bilenler koydum muhtemelen. Gördünüz, bilmeyenler de gördü. Ee, yeni bir gün. Şu an nereye gidiyorum? Burada bir tane botanik bahçesi varmış. Ee, bazı Erasmus'lu kardeşlerim işte yine bir fıkra gibi Çekyalısı var, Polonyalısı var, İtalyanı var, Temel var. Botanik bahçeye böyle piknik tarzı bir şey yapmaya gidiyorlarmış. Dedim ki neden olmasın. Make-up'ımı yaptım biraz şıkır mıkır. Bugün bir de karnavalın son günü. Buradan belki karnavala da geçebiliriz diye hazırlıklı gittim. Outfit check. Neyse işte. Bu arada ha, burada söylemek istediğim bir şey var. Şu an hiç etrafta yok da. Nerede yok? Al. Burada sokaklarda, bahçelerde, böyle belediyenin alanlarında her yerde portakal ağaçları var. O kadar çok koparmak istiyorum ama çok yukarıdalar. Ee, uzanamıyorum. Bir doksan bir arkadaşım var. O da uzanamıyor. Şöyle tatlı gözüküyor. Ee, ne anlatıyordum ya? Ha, yani şey, arkadaşım diyor ki ben hep düşünürdüm hani belediye böyle etrafa boş boş ağaçlar dikeceğine. <laughs> Yani hiçbiri boş değil. Ben buna katılmıyorum. <laughs> Ee, portakal ağacı diksin, işte meyve ağaçları diksin ki herkes faydalansın diye düşünüyormuş. İşte o düşüncenin hayata geçtiği o şehir. Coimbra'dayız. Görüşmek üzere. Kız bu ne? Avatar'daki ağaç mı bu? Baksana şu köklere. Bir anda cennete geliverdik. Sol tarafımda bambu dolu. Şimdi bambuların aralarından yürüyeceğiz. <gasps> Cennet. Kız bunlar ne? Benim köy seviyesi. Çok güzel gözüküyor ya. Burası böyle komple aşağı kadar gidiyor. İnanamıyorum. Bu pandaların yediği şey miydi? Öyleydi bence. Ben şu an arkadaşlarımla buluşmaya bu yoldan gidiyorum. Parrot. Parrot.
Selam herkese. Şu an böyle bir yerdeyiz. E, piknik yapmaya geldik. Bambuların arasından yürüyorum. Çok random. Bayağı uzun bambular var. Şöyle. Wow. Bayağı iyi duruyor. Suyumu aldım. E, çantamı, mantamı, her şeyimi aldım. E, şehrin biraz uzağında bir ormana geldik. Şurada insanlar voleybol oynuyor. Basketbol oynuyor. Bayağı güzel. Hava çok güzel. Bahar gibi. E, bugün e, pazar günümüzü böyle geçirmek istedik. E, mangal yapmayı düşünüyoruz. Şu an henüz bir şey bulamadık. Etler, tavukları pişiremiyoruz. Tavukları pişirmişem değil yani şu an. Pişirmeyemişem. Maalesef ki. Ateş yok. Grill telimiz yok. Beyaz akletimiz yok. Bilmiyorum nasıl pişecek o tavuklar. Aklet bile yok yani. O olsa. Neyse bakalım. Güzel bir gün geçireceğiz umarım. Muzlarım var. En kötü muzlarımı yiyeceğim. Pastel de nata satıyorlar şurada. Benim için yeterli bir piknik malzemesi. Bir de su var işte. Ya nasip. Outfit check. Şöyle bir spor outfit, bir de bambu check. Mangalda görüşürüz umarım. Eğer varsa.
Tadına bakmak isterseniz. Ben de o kadar sulu değil yani.
Ucundan bakarım belki de, sağ ol.
Aynen, ben de alabilirim.
Teşekkür ederim.
Pikniğe gitmediğimize sevindim sanırım. Bugün o kadar tatlı bir gündü ki. Böyle tatlı tatlı yemeğimizi yedik, oturduk, muhabbet ettik. Şu an şehirde dolaşmaya çıktık. Şimdi de nehirde gün batımını izlemeye gidiyoruz. Orada tekrardan çekerim muhtemelen. Buranın gün batımlarının çok güzel olduğunu söylüyorlar. Hatta özellikle Porto'da bir gün oraya gidersem ve denk gelirsem orada çekeriz asıl. Çünkü şey böyle gün batımı bittiğinde alkışlıyorlarmış falan. Kız her gün batıyor gün. Abartma. Neyse göreceğiz. Şöyle bir dükkana geldik. Bu gördüğünüz minik minik her şey konserve. Dışarıdan çok ilgi çekici gözüküyordu. Biz de ne olduğunu biz çikolatacı sandık bu arada. Üzerlerinde şehir isimleri yazıyor. Madeira, Coimbra, Aveiro bilmem ne. Bunda mesela Sardinya varmış. Hepsinin içinde balık var bu arada gerçekten bak. Lukospor, Sardinya. Ha, içinde bir sürü konserve var yine. Bir de buranın Bacalhau diye bir şeyi var. Ee, ha bakın konservelerin içlerini gösteriyor. Karides falan var. Şu sanırım Bacalhau. Buraya özel bir balık.
Bu bir yemek tarif kitabı sanırım. Ha, cold fish diye geçiyor, bacalhau. Ben çok beğendim. Şöyle bir geniş açı alalım. Ve burada arkadaşlarımla karşılaştık. Bu arada bunlar benim ev arkadaşlarım. Böyle bayağı beğendim. Ben bilmiyorum mesela ne kadar. Sardinho, Valor do Tempo diyor. Şöyle göstereyim. yedi euro biraz pahalı burası için. Kutusu için alınacaksa alınır. Çünkü balık çok daha ucuz marketlerde. Sardinya özellikle çok ucuz. Bayağı güzel ya. Hani müze gibi gezip hiçbir şey almadan çıkabilirsiniz. <laughs> Benim en çok şunlar hoşuma gitti. Böyle çiz, e, Marvel şeyleri gibi duruyor. Marvel ürünleri gibi duruyor. Ay neler yaşadık ya. Şu an hapishanenin yanından geçiyorum. Sesim ne durumda acaba? Ben dün Bağımsız'dan sonra çekmeyi unutmuşum. Ama zaten e, şey kayda değer de bir şey olmadı yani, eve gittik. Ufaktan da vlogun sonuna geliyor gibiyiz zaten. Gibi değiliz, hatta geldik. Neredeyse bir haftayı beraber geçirdik. Öyle. Siz de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bir de şu küçük zil var ya, o zil. Ona basmayı unutmazsanız süper olur. Bir sonraki videoda görüşürüz dostlarım. Hepinizi şimdiden öpüyorum. Bay bay. Görüşmek üzere.